And run. Please strike me thunder. Let me get closer to the light. Please strike thunder. So I can be free. So I've come to that conclusion.
Biz Allah.
O zaman şöyle yapıyoruz. 3 long 2 short yapıyoruz. Tamam gençler. Beni takip ediyorsunuz. 3 long 2 long benle geliyor. 2 tane short geçiyoruz. Hadi bakayım.
Bomba bende bu arada.
Tamam abi. Tamam.
Tamam abi, sen arkadan gel o zaman.
Gel bakalım. Huu, güzel demir.
Short'a gidiyorum.
Vurdum baya. Vurdum baya. Site var. Site var. Site var. Çok güzel. CT. CT. Çok güzel.
Ay pardon pardon.
Asistim geldi. Kur hemen.
Kuruyorum.
Kur abi. Huu. Güzel başlangıç ha.
Dönebilir miyiz? Yaşanmadı. Short dolu gibi.
Dönebiliriz.
Helal.
Çektim onu.
Bir kaldı zaten.
Sonuncusu A'daydı. B'ye gidelim. Yani yanlış hatırlamıyorsam A'daydı.
Bence B. B, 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 B. B gel. B gel. B gel. B gel.
Algı ver kardeşim. Teşekkürler. B'ye pusmuştur o zaten ya.
Gir bakayım. Nereden sıktı?
CT'de.
Ha?
Base'lerinde.
Ben kapıyı tutuyorum. Orada aynen.
Tamam vurma, vurma, vurma. Vurma lan.
Ha pardon pardon tamam. Geç duydum abi.
<laughs> Alacak mıyız? Alacak mıyız gençler? Alacak mıyız?
Vallahi 3-0 oldu gibi ama bilmiyorum. Bakalım.
Dene, dene. Bekim geçenlere de dene.
Mid'e flash atıyorum. Atmıyorum.
Mira arkandayım.
İlerlesene, ilerlesene bir tık. Ha.
Arkandayım.
Aa, buraya flash attım.
Çektim. Site boş görünüyor şu an.
Mid vardı.
Arada yine bana
Site boş gibi ya, bas bakayım. <clears throat> Long gelebilir mi?
Short'a gitti. Short'a gitti short'a. Birisi short.
Tamam, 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 tamam.
Short'ta.
Short'ta arkalayacağım onu.
Kuracağım.
Aa birisi de bizim midde longa gelebilir.
Kuracağım önce. Tamam.
Longa gelebilir, evet.
Oy, o neydi lan?
Evet, long gelebilir, long gelebilir.
Long gelebilir son.
Tamam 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 tamam.
Mid'e de dikkat edin de yine ne olur ne olmaz.
Yalan attım, vurdum ha.
Tekin bakıyor long'a şu an.
Tamam. Baksın baksın.
Tekin sen long.
Long'dan gelecek büyük ihtimalle ya. Aynen.
Short mu sanki?
Helal. Bu kadar.
Çok iyisiniz be. Geçen yayın dışı oynadığım gibi. 1B var sanırım değil mi? Bakayım de
Ay 4 de long'da, 4 de long'da, kaç kaç kaç. Long rushlayacaklar.
Mid de var, AWP'si var, dikkat edin.
Tamam tamam. Mid
Helal abi.
Aldım o mid'i.
göstermiyor. Mid göstermiyor.
Mid AVM'liyi aldım.
Tamam güzel.
Short'a doğru bir
B'ye mi dönsek acaba gençler, ne dersiniz?
Evet, B'ye dönelim. 4 de A'daydı.
Geliyorlar bu arada long'dan rushladı.
AWP'sini alabilirsin abi.
Oy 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 oy. Geldim, B'ye geldim ben. İyi döndüm bu arada. İyi döndüm bu arada.
Aa bomba öldü, bomba öldü.
Abi sen şey AWP'li gelsin de B'ye bomba kurayım.
B'dekini birini vurdum.
Birini vurmuş.
Tamam
Abi,
B'dekini mi vurdu?
ben base tutacağım ya.
kanı bozuk, sen gel de abi B'ye girelim. Aa
Aa B rushladı.
B'dekini vurdum derken vurdum.
orada.
Tünel tünel. Dikkatli ol, gitme, bomba sende. Bombayı bırak istersen arkana.
Tamam buraya.
Çektim. Mid bir tane çektim abi. What the fuck?
Ben onu alıyorum. Silah yok zaten. Ben de arkamdan gelin.
Sağ geldi, sağ geldi, sağ geldi.
Long rush'lı yanmış. Long rush'lamış.
Kit alın, kit aldım ben önce.
Gerek yok buradaki de.
Ne kiti lan Allah seni. Bir şey alsana, yelek alsana.
Burada nasıl kite gerek yok ya?
Ya yelek alsana İlker, yelek alınır işte.
Evet 4A.
Ben bilmiyorum abi.
4A gidilmez, ben B'ye gidiyorum.
<laughs> Ben de oynayacağım.
Long gözükmüyor şu an.
Short geliyorlar. Short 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 bakın. Öldüm.
Bakıyorum short'a.
Abi mid to B gelebilir, dikkatli ol. Evet mid to B geliyor.
Takipçiler gerçekten çok darlıyorsunuz izleyicileri. Açmam böyle yaparsanız da.
Long'a mı geldi o flash?
Bak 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 bak.
Abi long, hepsi long. Abi kalayın onları.
Oo.
Yine iyi çektim, kabul edin. Yine iyi çektim abi.
Arkalı onları var ya. Ses verme lan.
<laughs>
Oha.
Abi sinirlendirmiş olabilir misin adamları?
Azıcık umurumda olur mu peki?
Bir girme kanka istersen.
Geliyorum geliyorum.
Ben abi AWP'li biri var, o da kesin midden bakacak ya.
Şu AWP'li vurdum, AWP'li vurdum. Buradakini vurdum yani o yüzden.
B.
Burada burada burada. Long'da.
Short da gelirse şimdi ben ne yapacağım abi?
Short'u yaktım.
Long geliyor bu arada.
Abi geldi. Short geliyor.
Helal abi.
Bombacıları düştü bu arada.
<laughs> Nasıl seviyor, nasıl seviyor ya Gaboş. <laughs> Şu an yazışmaları iyi ki görmüyorsunuz. Adam şey diyor. Sen kimsin diyor, senden oyun öğreneceğim diyor. Ben Jimmy'yim dedim. Yani şey baban şey yani. <laughs> Yani şimdi.
Morlu pasta. İyi ghostlayamadın herhalde kanka.
<laughs>
Ağlamayın <laughs> oynayacağım.
Ya bir şey söyleyeyim kanka, biz ağlamadan oyun oynayamıyoruz. Biz malız çünkü sizin gibi. <laughs> O değil de bunlar shotgun'ı yedikten sonra bir tuhaflaştılar ha.
O arada soru yanlış veriyor herhalde.
Aynen aynen.
Bunlar rank düşecek ya, çıldırıyorlar şu an.
<laughs> Oy bu bir. Bu iki.
Buraya gelin buraya.
Gelecek gelecek daha gelecek, bekle. Bu üç. Gel gel, daha yok mu? Bu dört. Başka yok mu? Getir. Yok lan, bitmiyor lan, 5 tane 4.
4. Abi 4 vurdum 4.
4 abi 4.
Let's fucking go.
4.
Ha?
Gelin de kazandım.
Ha? Ha? Ne? Ne? 14 16 16 14 ne? Ne diyor bu? Ne diyorlar? 16 14 ne abi? Abi sorry, ben anlamadım ya. Çocuklar bak. Abi anlayamadım ya. Bir rakibime yapmadığım bir şey yapacağım bak bak.
Orada mı?
Bak ghostlara
Aynen öyle.
Oğlum bir kişi lan.
tavrım bak bak, yatıyorum bak, daha da yattım bak ah. Ah bak yattım bak ah. <laughs> Ben bunları yata yata da vururum lan, beni kaldırmayın. Çekil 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 bak. Kafasında bomba patlıyor, izle. Bak bombaya kill gelecek bak, izle.
Bir de bak abi AWP'li kim acaba?
Baba izle izle bak bak, yata yata vuracağım bak bak, izle beni izle bak.
Abi bombayı kendim attım Allah kahretsin.
Lan 5 kişi bana rushlayıp 4'ünü kaybettiler ya lan. O sonuncuyu da vursam efsane ace oluyordu bu arada.
Valiant yakın burada. Sağımda.
O tek yedim lan. Arap hile açtı abi.
<laughs> Oğlum sen sakin olsana ya.
Ya AK tek atıyor zaten.
Adamlar niye info yok? Niye infonuz yok?
Aa.
Niye infonuz yok?
Ya Arap Allah lobi.
Oğlum nerede?
Ha burada. Bomba burada, buraya geldi.
Hadi bakalım, hadi bakayım.
<laughs> Yeah man!
Aa.
Come on! Come on man! Woo! <laughs>
<laughs>
Oğlum nasıl söylüyorlar? İzleyin bana. Baba nasıl söylüyor? Bak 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 nasıl söylüyor. <laughs> Bak rakiplere bir şey söylemek istiyorum. Rakiplerin motivasyonunu kırmak istemiyorum.
Aa gümüş 2 oldum.
Dur ben centilmence veda etmek istiyorum. Ağla. <laughs> Ağla ağla. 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 <laughs> Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Güzel ağlat.
Bu eğlenceli videoyu herkes izlemeli mi ya? İzlemesin mi ya? Herkes izlesin bu videoyu. Like atıp abone olun. Abone ister misin? Gel abone iste.
İstiyorum abone.
Ne abone olun de.
Cimmy TV'ye abone olun.
Şuna da tıklasınlar mı?
Jimmy'ye abone olun.
Şuna tıklasınlar mı?
Lütfen buna tıklayın.
Teşekkür ederim.
Ve her videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.
Evet. Halanıza da izletin. Aa, en önemli şey söylemeyeceksen ben kalkar.
Neye?
Halanıza izletmeniz lazım.
Yalnız halası mı aşkım?
Ne başka?
Emce üzeri.
<laughs> Ya saçma.